Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Bir aksiliklerimiz yoktur umarım. Ramazan'a girişi yaptık. Allah tuttuğunuz, tutacağınız oruçları kabul etsin. Sigara içenlere çok yaklaşmayın. Onlar biraz sinirli, stresli oluyor. Ne derlerse evet, haklısın, katılıyorum gibi cümlelerle onları geçiştirin. Şimdi biz konumuza yavaş yavaş geçelim. Yine kafa karışıklığı yaratacak bir konuyla geldim. Şimdi hayvancılığın hemen hemen her türlüsünü yaptım. Bu konumuz, bazı arkadaşlar Angus görünce şeytan görmüş gibi. Ya diyor ben yerli ve milli olacağım. Olabilirsin, ona bir şey diyemem. O çiftliğin karı herkesten önemlidir. Sen hangisiyle mutlu olacaksan, hangisinden daha çok para kazanacağını sanıyorsan onunla devam et tabii ki de. Kimse zorla sen çiftliğe Angus da getirmez, Şarole de getirmez, limuzin de getirmez. Mesela bir tane şurada Şarole kırması var. Şu. Şimdi ağalar, aklıma takıldı, bir video çekeyim. Biliyorsunuz burada yeni izleyiciler 2023 yılındaki şu padoklardaki düvelere bir baksınlar. Ondan ayarına, kalitesine bir baksınlar. Çünkü video o kalitede bir video olacak. Şimdi çiftlik büyütme ya da mevcut hayvan sayısını daha da çok artırma. 2-3 tane yöntemi var bunun. Birincisi kurbanlık alıp besleme. İkincisi gebe angus. Üçüncüsü de işte söylediğim gibi 2023 yılında attığım videolarda şuradaki simentallere bakılırsa o tip simental kırması düve getirip 1-1,5 ay bir canlandırıp yoncayla, sılajla, samanla biraz besiyemi, biraz kepek canlandırdıktan sonra, yani canlandırma nedir? Boyattırma, tüylerini parlaklaştırdıktan sonra içine bir tane simental dana bırakıp simentali bozmayacaksın. Simentalin içine angus atılmaz. Çok macera aramayın çünkü ilk farklı ırklar gidip de öyle kırmanı kırması şey olursa bilemem. Ona angus at ama elinde simental gibi bir hayvan varsa şahsen ben ne angus atarım, ne şarole atarım, ne Hereford'um nerede? Ha, şurada da Hereford var. Hereford lan kaç tane hayvan ırkı var? Şarole, Angus, şunlar melez, Hereford, 3 tane hayvan ırkı var ha şu çiftlikte. Bunları hiç yaklaştırmam. Simentale simental gider. Şimdi buradaki temel konu şu.
Milletin kafasını karışıktı. İşte Angus zarar yazar, gebe Angus. Niye zarar yazar? Sütünü sağayamayacağım. Ya ağalar sütçü niye zengin? Zaten bu Uruguay'daki adama deseler ki ne, Türkiye'ye bu hayvanları gönderiyorsunuz, orada bundan sütünü sağıyor deseler. Adamlar inanın var ya bir ay bize gülmekten ölürler. Bir ay bize gülerler. Lan bu hayvan bizde 200-300 yıldır var. Biz sağmadık. <laughs> Türkler nasıl sağıyor bu hayvanı? Hastanelik olursun bir. İkincisi 5 litre sütün neresini sağacaksın? Yavruya 1 litre içirip sen mi 4 litresini gidip sütçüyü zengin edeceksin, satacaksın? Ya buradaki amaç yavruyu yaşatma. Anne zaten ot yese de etlenir. Annede sıkıntı yok ama yavruyu yaşatma senin buradaki amacın. Şimdi Anguslarda bu kafa karışıklığı var. Sütünü sağayamıyoruz. Benim anlatacağım ha, şimdiki yapılacak hayvancılıkta da sütünü sağmayacaksın. Getirdik 25-30 tane simental düveleri getirdik. Sen niye videoyu sabote ediyorsun? Oğlum 150 tane erkeğin arasında bir dişi sensin ha, dikkat et. Götü kolla kızım. Çok yaklaşma anguslara. Şimdi sütçüyü zengin etmek istemiyorum, bu bir. İkincisi sütünü sağmak istemiyorum. İlk doğuracaklar. Çünkü ilk doğuracak hayvan makinede sana çok çok zahmet yaşatır. Niye? En basit. İçeride kesilen bir düve vardı, ev düvesi. Annesine 5-6 ay boyunca yaklaşamadı. Makineyi yaklaştırmıyor. Tekme atıyor. Sıkıntılı. Dedim Mevlüt boş ver. Allah da bunu böyle yaratmış. Ya, sal yavrusunu. Yavruyu saldım. Günlük 10 litre içtiği günlerde oldu. 15 litre içtiği günlerde oldu. Bir kere bile o buzağı ishale yakalanmadı sütten dolayı. 20 aylıkken de kestirdim. 20 mi? 21 aylık eti 400 kilo geldi. Hani piyasadan toplayıp getirdiğin danaları kestirsen 20 aylıkken 400 kiloyu yakalayamazsın. Sütün zararı olmaz. İçsin. Sütün nasıl bir sakıncası olur? Sakıncası şu. Sen anneyi sağdın. Yarım saat altlarını neyi temizledin? Süt soğudu. Bugün sütün sıcaklığını 35 derecede verdin buzağa. Yarın sütün sıcaklığını hemen sağar sağmaz verdin. 38-39 derecede verdin sütün sıcaklığını. Yavrundan ishal kapar. Yavru yattığı yer betonsa, soğuksa ishal kapar. Biberonun ağzında mikrop olur. Çeşitli yerlere değer, oradan kapar. Ama yavru sütü bugün 15 litre içti. Yarın 20, özellikle de annenin memesinden içerse hiçbir sıkıntısı yok ağalar. İçebildiği kadar içsin. Ben bunun arkasındayım. Ben bugüne kadar 10-15 tane buzağı doğdu şu çiftlikte. Bir tanesi bile süt ishalinden ölmedi. Daha doğrusu 15 tane buzağının bir tanesi bile ölmedi.
Benim yapacağım hayvancılık çeşidi. Milletin iştahını kabartacak nokta burası: çiftlik büyütme. Çiftlikteki hayvan sayısını daha da çok artırma. Ya millette şu korku var. İşte Angus'u başkası satıyor. Atıyorum gebe Angus getirdim. Geldim benden 30 tane aldın. Anneleri senin adına geçmez. Destek alamazsın. Destek alamayacağın hayvanda çok bakmanın bir manası yok. Doğan yavruları kendi adına geçirebilirsin ama anneler benim adımda. 2 yıl benim adımda kalacak. Ben bunlara kredi de çekerim. Devletimi arpayı da alırım, ne her şeyi alırım. Ama sen annelere bakacaksın. Şimdi milletin korktuğu nokta şu işte, başkasından alırsam sıkıntı yaşar mıyım? Angus'u işte biliyorsunuz biz biberonla buzağı beslediğimiz için Angus bize yabancı geliyor. Hayvancılık öyle yani iki parmak arasında kuralı yok. Şu iki parmağımın arasında kaçsan 5 santim, 5 santimlik bir kural yok hayvancılıkta. Hangisini yapmak istiyorsan kimse sana sormaz. Sen iyi memursun, sen niye bunu yapıyorsun? Ya da sen işçisin, sen niye bunu yapıyorsun? Bu hayvancılık çeşidini yapıyorsun. Kimse sana sormaz. Kafan rahat o yüzden. Angus eledik, gebe Angus eledik. İyi, elimizde ne kaldı? Elimizde de simental düveler kaldı. Getirdik ağalar. 1-1,5 ay besledik. Canlandılar. İçine de bir dana bıraktık. 30-40 tane artık neyse. İçine 2 tane 3 tane dana bırakırsın. Anneler gebe kalmaya başladı mı? Başladı. Oradaki biraz sıkıntılı yaşanacak taraf, sıkıntı yaşamayayım da diyorsanız bir tane kapalı besi, kapalı besi de tek taraflı da olur, çift taraflı da, tek taraflı da olur, hiç fark etmez. Annelere son aylıklarına 7-8 aylık gebeliğe gelince içeriye çekeceğiz, bağlayacağız, içeride doğutturacağız hayvanları. Yavrular orada 2-3 haftalık bir kendine gelsin. Dirençleri kazansın, yavaş yavaş açık besiye salacağız. Doğumları genellikle Mart, Nisan, Mayıs, Haziran bu aylara gelirse iyi. Kışın gidip de hayvan, kışın da doğurabilir. Bak bu sistemde kışın da doğurtturabiliriz. Niye? Elimizde kapalı ahır var. Kapalı da ahırda büyüsün. Anneleri sağmayacağımız için sıkıntı yok. Milletin kafası karıştı. Ben simental besliyorum ama anneye niye sağmayacağım? Ya bağlar vallahi bak, ne kadar çok süt almaya çalışırsan o kadar çok zarar yazmaya başlar bu iş. Ben süt konusunu iyi biliyorum. Zarar yazmaya başlar. Türkiye'nin süte ihtiyacı yok. Sen de gidip 25-30 litre süt alayım diye uğraşma. Ha içinden şöyle olur. Bir iki tanesi uysal çıkar. Sütlerde 10-15 kilodur. 5 kilo, 7-8 kilosunu buzağı içer, 7-8'ini sen içer, sayarsın, eve alırsın. Evde yoğurt peynir yapılır. Ona bir şey diyemem.
Ona bir şey demiyorum. İçinden bir iki tanesi uysal çıkar. Makineye yaklaştırır. Kendini sevdiriyordur. Sıkıntı yok. Ama yok ben 15-20 litre süt alacağım. Sütü satıp inekler... Buranın mantığı şu zaten. Aynı angus gibi besleyeceksin bunları. Otla. Yoncan olacak. Samanın, sılajın, bir kepek, biraz pamuk küspesi. 6-7 kilo sütler olsun yeter. Onlar da yavruya. Sen yani süt alacağım diye uğraşma. Bak burada bir mantık yok. 30-40 tane hayvandan bahsediyorum. 2-3 tane inek alırsınız. Tabii ki de onlardan iki sütü sağacaksın. Ama yeni gelen düvelerde sütü zaten 8-10 kilo olur. Bırak yavru içebildiği kadar içsin. Zaten sana çok fazlasıyla geri döner o sütün. Yavrunun üzerindeki et olsun, gelişimi olsun fazlasıyla döner. <coughs> Şimdi anneyi sağmadığımız için kafa rahat. Aynı Angus gebe Angus gibi hayvancılık yapacağız. Valla güzel iş. Yani çiftlik büyütme konusuna gelirsek alın size gebe Angus'la bu ikisi. Gebe Angus'u ulaşabilirliği zordur. Almak istemezsiniz. Simentaller getirirsiniz. Safkan simental değil de pazarlarda satılan simental kırması getirirsiniz, atarsınız. Bak sen tadına. Çünkü yaptığım için konuşuyorum. O zaman 15 bin liraya aldığım simentaller kestirdiklerim 50-55 bin lira tutmuştu. 3 katını geçmişti. Gebe olarak sattıklarında 65-70 bin lira. Aha içeride de bir tanesi var. Sene 2022 9. ay. Hayvan 15 bin liraya almışım. Küçük birinci yavrusu ne kadar geldi? 400, 300, 390 kilo çarpı bilmiyorum da 140 bin liralarda bir şeydi. Annesi var. Aha küçük cuma var. Yani kaç gitmiş? 20 katına yakın gitmiş. 3 senede. Paran 3 senede 20 katına yakın gitmiş. Yani bu işte de para var. Yani illa şimdi kapasitenin hepsi %100 Angus getirebilsek ben Angus besiciliğinden başka bir şey yapmam. 100 baş kapasitem vardır, 50 baş kapasitem vardır. 50 tanesinin 50'sini de getirebiliyorsundur Angus'u. Ya da 100 baştır, 100'ün hepsini de Angus getirebiliyorsundur. Uğraşmam. Yavru işiyle de uğraşmam. Getirir, onayı besle kestir, onayı besle kestir. Kafan rahat eder. Sen de güzel para kazanırsın ama kapasite %10-15'lerde geldiği için 100 başım var, 20-25 tane geliyor. 300 başım var, 30 tane, 35 tane alabiliyorsun. Bundan da çiftlik dönmez. Yavruyu öldürmeyeceğiz. Yavru doğduktan sonra bir veteriner alır. Yani bu ihmalkarlıktır bak. Yavrunun ölümü ihmalkarlıktır. Yavru doğar, adamın haberi yok. Yavruya bir şey vuruluyor mu? Annenin o eşini atması için bir şey vuruluyor mu? Onlardan hiç haberi yok.
Anne eşini atamamış. Yavruya enfeksiyona karşı, ishale karşı 10 gramlık ete vurulan bir ilacı var onun. Ondan haberi yok. Yavruyu da betona atmış. Haydi Allah büyütsün bunun ikisini. Yok ağlar. Gözün açık olacak, araştıracaksın. Gebeler başladığı zaman getirdik koyduk. Ortalama 1-1,5 ay canlandırdık. Danaları bıraktık. Danayı bıraktıktan 6 ay sonra veteriner çağıracağız. Gel kardeş, aşı yolu olacak. Gel kardeş şunlara gel teker teker bakalım. Hangisi gebe, hangisi boş. Gebeleri ayıracaksın, boş olanları bir yere çekeceksin. Besleyeceksin, kestireceksin. Hiç. Ya işte bunlardan da yok, hiç uğraşma. Hayvancılık kolay ya. Zorlaştıran vallahi insanlar. Hayvancılık çok basit. <coughs> Yem olsun, sağlığı olsun çok basit. En basiti. O dana nerede? Yok o değil. O dana nerede? Başına bir kere geldiği zaman anlarsın. Bir daha o ha, şurada. Şu. Mezmanede olacağını çiftlikte arkadaşlarıyla tekrardan yemini yiyor. Ya gözün açık olacak. Doğumları veterinerin dükkanına git. De ki hocam böyle böyle işte gebelikleri var. Doğumdan sonra ne vurulacak? Doğumda ne, önce ne vurulacak? Yavruya ne vurulacak? Bir tanesine de gitme. 2-3 tanesini gez. Ve basit abi, gezme bedava. Gözün açık olduktan sonra sen bir tane yavru öldürmezsin. Ya safa yatıp da aldırmamazlık yaparsan, ihmalkarlık yaparsan, nasıl gebanguslarda anlattık. Adamlar şu bokun içine düveleri atmışlar. Burada doğuruyorlar. Gitmiş o suyun içinde anne doğurmuş. Yavru orada ölmüş. Ben burada olur sandıydım. Ya bir tane yavru 40-50 bin liraya. Nasıl ben burada olurdum sandım. Ağlar. Bu konuya tekrardan değineceğim. Önemli olan annelerin önüne kaba yem ağırlıklı beslediğimiz için açık beslerde, kapalı beslerde hiç fark etmez. Annenin sütü az olacak. Bizim cebimiz yorulmayacak. Başkaları zengin olmayacak. Sürü mü büyütmek istiyorsun? Sürü büyüt. Maddi imkanın yok mu? Erkeklerini ya da dişlerini fark etmez sat. Oradan gelen parayla diğer kalanlara yem al. Erkeklerini herkes alır. Neden? Çünkü 4-5 ay annelerinin sütünü içsinler. Herkes kapışır o erkeklere. Bacakları kalın, kuyruk kalın, arka kısım kalın. O danayı kim almayacak? Herkes kapışır. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Videolar iftardan sonra atacağım. Biraz zaman geçsin diye, zaman geçirin diye. İftar saati belki kimse yorgun olur, argın olur. Canınızı sıkmayın. Hayvancılığı zorlaştıran insanlardır, hayvanlar değildir. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.